<laughs> Tabii tabii, aynen öyle, aynen öyle. Görünüyor mu tespih? Bak. Oğuz Başomuz ben. Netflix satın almada çalışıyorum. Son 5 yıldır. Öncesinde nasıl söylenir ki şimdi? Yok ben söylerim de sen hatırlar mısın? Eskiden iki film birden yayınlanan sinema salonları vardı, bildin mi? He. Onları da filmleri ben alıyordum. <laughs> O zaman internet yok tabii. Scout ekibi gibi böyle gidip yerinde izleyip alıyorduk onları biz. He? Yetiştin mi sen o döneme? Ama o filmleri izleyenler eve kadar yetişemiyordu. Tabii o yüzden bir nesil o koltuklarda çürüdü. Projeleri nasıl alıyoruz? Biz aslında projeleri esasen... Bir dakika şuna bir bakayım da. Evet.
Oğuz Bey merhaba. Bizim çok kaliteli bir proje.
Bak kalite kelimesinden sonra en fazla iki kelime dayanabiliyorum. Çünkü biz kalite aramıyoruz. İzleyici de aramıyor. İzleyici ne istiyor biliyor musun? Umut. En başa koyuyorsun sevişmeyi. Acaba bir daha sevişirler mi diye izlerken umutla uyuyor. Biz insanları umutla uyutuyoruz. Var mı daha ötesi? İnsanların eline umudu vermezsen o da eline kumandayı alır. Biz o kumandanın yerine vücudu kumanda eden başka bir... Tamam onu atarsınız. O yüzden bak ne diyorum. Bizim ne çektiğimizin değil, izleyenin ne çektiğinin önemi var. Hayatta. <laughs> Bak laf yine nereye geldi gördün mü? <laughs> Yani yemişler hikayeyi diyorum. Yemişler oyunculuğu. Bak oyunculuğu duyunca aradılar hemen. Şu beyaz çorabın da tadı başka. <laughs> Tabii tabii tabii. En çok sizden alacağız. Vallahi en çok sizden. Hatta sizden alacağız bir tane, sete gireceğiz 5 tane. Tabii tabii. Oldu oldu hadi oldu. Bunların da oyuncuları porselen yemek takımı gibi. Bir tane satmıyorlar. Alınca bütün takım geliyor. Ha ne diyordum? Öyle dizi alma konusunda çok büyük kraterlerimiz yok bizim aslında. Krater değil mi doğrusu? Bizde sadece set kuralları var. Seks, ekmek tanıdık. Seksi en başa koyarız. Hepimiz ekmeğimizin yolundayız. Tanıdığın varsa seni de koyarız. Ha bak yine Funda Eryiğit'in menajeri arıyor. Hadi tamam gelsin o da. Tamam hadi. Fazla uzatmaya gerek yok. Alıştık artık.